Sessiz olun, uyanmasınlar.
Baskın var! Kalkın! Silaha davranın!
Komutanım, komutanım, siz vurulmuşsunuz.
Sen bana bakma! Derhal Ahmet Muhtar Paşa'ya git! Durumu haber ver! Yardım iste! Sonra da...
O gece düşman tabyayı basıp uyuyan askerlerimizi şehit eder. Bugün Erzurumlular Aziziye'nin duvarlarında gördüğümüz lekelerin 8 Kasım gecesindeki şehitlerimizin kanı olduğuna inanmaktadır. Durum vahimdi. Tabya Rusların eline geçmişti. Ahmet Muhtar Paşa'ya haber iletildiğinde Erzurum müdafiinin tek çaresi kalmıştı. Halktan imdat istemek. Erzurum'a seslendi.
Gelmezseniz halimiz kötü olacak.
O sabah gün henüz ışımıştı ki halk meydanda toplanıvermişti. Camilerden sala veriliyor, Erzurumlu eline ne geçirdiyse kazma, kürek, bıçak demiyor, komutanın emrine nasıl uyacağını aralarında tartışıyordu. İşte o tarihi anda genç bir kadın pürtelaş evinden fırlıyordu.
Ana, ana sen bu çocuklara göz kulak ol. Dur kız, nereye böyle müdafaya ana? Kızım çocukları!
Anne, anne! Ey ahali Müslümin, ne beklersiniz? Haydi Aziziye'ye! O gün Nene Hatun'dan başkası olmayan o genç kadın, iki çocuğunu evinde bırakarak Erzurum'un yiğitleriyle adeta bir sel gibi Aziziye'ye aktı. Sanki bu yolda bir çığ kopmuş, düşmanın kafasına inmek üzere yuvarlanıyordu.
Vurun yiğitler, vurun! Vatanın namusu, ülkenin istiklali için vurun!
Ve 7'sinden 70'ine kadar Erzurum halkı düşmanın modern silahlarına karşı dövüştü. Akşama doğru Aziziye tabyası Ruslardan temizlenmişti. Erzurum kurtulmuştu.
Ancak düşman saldırısını yenileyecekti. 93 Harbi'nde sadece düşmanla değil, kıtlık, hastalık ve kış şartlarıyla da boğuşuluyordu.
Plevne'deki kahramanlığa rağmen savaş aleyhimize sonuçlanacak, Osmanlı diplomasi masalarında bile meş'um akıbetinden kaçamayacaktı. Balkanlar ve Doğu Anadolu işgale uğramaktan kendini kurtaramayacaktı. Düşman sanki Aziziye'de yediği şamarın intikamını alırcasına halkın üzerine yüklenecek, masumlar üzerinde katliama girişecekti. Türk için çare içerilere göçmekti. Kafkasya'dan, Balkanlardan binlerce aile yollara düşmüştü. Arkalarındaki düşmanın kılıcı yavrusunu göğsüne basmış Türk anasının sırtına biniyordu. Düşman mezaliminden kaçabilmeyi başarabilip Osmanlı topraklarına sığınanlarsa cami avlularında, tren istasyonlarında, açıkta, soğukta bekleşiyordu.
İnsanlık için utanç günleridir bunlar. Düşmanın Türklere saldırmasına göz yuman Avrupa, bu vahşetin aldığı boyut karşısında sessiz kalamayacaktır.
Plevne ve Aziziye'de olanlar İstanbul basınında da manşetlerdedir. Saraya gönderdiği telgraflarında Gazi Ahmet Muhtar Paşa, Yiğit Erzurumlu'nun cesaretini övmekte ve şöyle demektedir.
Bu mücadelede ben onlara güvendim, onlar da bana.
Osmanlı basınını takiben yabancı ajansların İstanbul'daki temsilcileri de Aziziye Destanı'nı ve bu destanın mimarı Nene Hatun'un kahramanlıklarını Batı'ya aktarmakta gecikmeyeceklerdir.
Türklerin lehine Batı kamuoyunda oluşan hava diplomasiye de sirayet edecektir. İngiltere ve Almanya 93 Harbi sonunda Rusların Osmanlı'ya dikte ettirdiği onur kırıcı Ayastefanos Antlaşması'na karşı çıkar.
Sonuç Türk-Rus münasebetinin Berlin Kongresi'nde Batı güç dengesi içinde yeniden ele alınmasıdır. Berlin'de toplanan diplomatlar Petersburg'un Osmanlı'yı yıkma projesine geçici de olsa engel olmuşlardır.
Yenilgiye rağmen 93 Harbi Aziziye ile düşmana bir şey öğretmişti. Bu millet kadını erkeği, yaşlısı genci, sivili askeriyle ölür de esir olmaz, vatanını vermezdi. Milli mücadele bu destanın devamıydı sanki. Türk kadını bu Kurtuluş Savaşı'nda da Nene Hatun'u örnek almış, dünya tarihine damgasını basmıştı.
Erzurum'un kurtuluşunda Ayşeler, Uzun Sultanlar, Kara İffetler gibi nice NeneHatun, onların yanı sıra yaşlısı genci, Mehdi Efendiler, Tosun Ağalar bu toprakların savunmasında tek yürek oluvermişlerdi. Nene Hatun'un tarihimizdeki bu simgesel konumunu şair Zeki Ömer Defne ne güzel ifade etmiştir. De bana bu otlara kaç kez girdin çıktındı. Gönüllerde bir al gül, Erzurum'da bir ak anıt. De bana kaç tenasuh Asena Ana'dan beri Urla Hatunlar, Van'ı Çiçekler, Ayşeler, Fatmalar olarak geldin bugünlere ey ateş kuşu NeneHatun. Hangi rüzgarlar ki salan bu ulu sevdalara seni? İsterseniz şairimizin bu sorusuna cevabı Nene Hatun'un kendinden alalım.
Ben sadece bu vatan için dövüştüm. Halbuki bugünün anaları hür bir dünya için mücadele etmek azmini besliyor. Allah onların bu azim ve iradesini daima aynı kuvvette bulundursun.
NeneHatun 1955 yılında Anneler Annesi seçilir. Aynı yıl 22 Mayıs'ta ebediyete intikal eder. NeneHatun ve Aziziye bir efsanenin birbiriyle özdeşleşmiş gerçek kahramanları olarak Türk'ün vatanperverliğinin, fedakarlığının abidesidir. Bir atom bombası burada her taş. Suları zehirdir düşman, içilmez. Sen zarar edersin, dilersen yaklaş. Geçilmez, bu zorlu geçit geçilmez. Yabancıya tekin sayılmaz bu yer. Her çamın dibinde bir şehit bekler. Rüzgarları söylet, dinle bak ne der. Geçilmez bu zorlu geçit, geçilmez. Bu toprak güneşin doğduğu yerdir. Düşman karşındaki eroğlu erdir. Bu büyük gerçeğe aklını erdir. Geçilmez bu zorlu geçit, geçilmez.